Zenginler bizden farklı mı düşünüyor? Zenginler ve sıradan insanlar arasındaki fark yalnızca banka hesaplarındaki sıfır sayısından mı ibaret yoksa düşünce yapıları da tamamen farklı mı? Psikologlar ve ekonomi uzmanları zengin insanların başarıya ulaşmalarında etkili olan bazı düşünce kalıplarını inceliyor. Risk alma ve uzun vadeli düşünme: zengin bireyler finansal kararlarında genellikle uzun vadeli stratejiler geliştirirler. Kısa vadeli kazançlardan çok uzun vadeli yatırımlara odaklanarak servetlerini büyütmeyi tercih ederler. Ayrıca yüksek riskli ama büyük getirisi olabilecek yatırımları değerlendirmekten çekinmezler. Para ve zihniyet ilişkisi. Birçok insan parayı kazanılması ve harcanması gereken bir araç olarak görürken, zenginler parayı bir yatırım ve büyütülebilir bir kaynak olarak görme eğilimindedir. Onlar için para, finansal özgürlüğe ulaşmanın ve yeni fırsatlar yaratmanın bir yoludur. Başarıya ve hatalara bakış açısı: zenginler genellikle başarısızlığı bir son değil, öğrenme fırsatı olarak değerlendirirler. Büyük girişimciler ve yatırımcılar yaptıkları hatalardan ders çıkararak ilerlemeye devam ederler. Bu esneklik onların uzun vadede başarılı olmalarını sağlayan en önemli faktörlerden biridir. Zamanı yönetme alışkanlıkları: zengin bireyler zamanlarını nasıl yönettiklerine büyük önem verirler. Günlük alışkanlıkları arasında kitap okumak, bilgi edinmek ve verimli zaman planlaması yapmak sıkça bulunur. Zamanlarını gereksiz detaylara değil, büyük resmi görmeye ve stratejik hedeflerine ulaşmaya odaklarlar. Farklı bir perspektif mi yoksa öğrenilebilir bir zihniyet mi? Peki, zenginlerin düşünme biçimi doğuştan mı geliyor yoksa zamanla öğrenilebilir mi? Uzmanlara göre bu düşünce yapıları öğrenilebilir ve geliştirilebilir. Önemli olan finansal okuryazarlık kazanmak, riskleri analiz etmek ve başarısızlıklardan ders çıkarmayı alışkanlık haline getirmektir. Sonuç olarak zenginler gerçekten bizden farklı mı düşünüyor? Evet, ancak bu farklılıklar yalnızca doğuştan gelen yeteneklerle değil, belirli düşünme alışkanlıkları ve stratejilerle şekilleniyor. Bu zihniyetin öğrenilmesi ve uygulanması ise herkesin ulaşabileceği bir noktada olabilir.